Sıradaki konuğumuz Avukat Çiğdem Özkan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz.
Merhabalar, hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş buldum, çok sağ olun.
Ee, evlilik tabii kutsal bir süreç. Kimse ayrılmak için evlenmiyor ama tabii ki evlilik birliğinin devam etmediği durumlar da var.
Evet.
Ee, bu süreçte bizim en çok dikkat ettiğimiz şey tabii eğer çocuklar varsa bu çocukların e, öncesinde, süreçte ve sonrasında psikolojisine etkilenmeden hayatına devam etmesini istiyoruz.
Evet.
Ee, peki Çiğdem Hanım, evlilik süreci, boşanma süreci başladığında bu velayet e, süreci nasıl işler? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi velayet davası eşler boşanmaya karar verdiği evrede ya boşanma davası sürecinde ya da boşanma davası sona erdikten sonra e, velayeti alan tarafa karşı diğer eşin açtığı bir dava türüdür.
Yani boşanma bir süreç, velayet ayrı bir süreç anladığımız kadarıyla değil mi?
Tabii ki. Yani şöyle, velayet davasını zaten normal şartlarda boşanma davası içerisindeyken takdir edilebiliyor. Ama diyelim ki e, boşanma davası bitti, taraflardan anne veya baba çocuğun velayetini aldı. E, diğer taraf e, boşanma davası bittikten sonra eğer ki velayet hakkını söz konusu mevzu içerisinde almak istiyorsa böyle bir talepte bulunabilir. Ama tabii ki alt hususta bunun ince hususları var. Neler istiyor kanun? Diyelim ki taraflardan bir tanesi anne veya baba e, yeni bir evlilik yaşayacaksa e, veyahut yeni bir, farklı bir şehre gidecekse veyahut ölüm gerçekleşmişse böyle şartlarda zaruri haller söz konusu olduğu için velayetin e, tekrar kendisine geçmesiyle ilgili olarak davalardan bir tanesi olarak dava açılabilir tabii ki.
Yani boşanma davası devam ederken herhangi bir velayet davası açmasına gerek yok.
Hayır hayır yok, gerek yok. Zaten boşanma davası içerisindeyken e, hakim bunun takdirini vereceği için boşanma davası içerisinde eşlerden bir tanesi velayeti e, hakimin takdirine göre kendi talepleri doğrultusunda tabii ki alabilir.
Bu tamamen gel. O zaman boşanma süreci gerçekleştiği zaman velayet kime ait kalıyor? Sadece anneye mi ait kalıyor? Çünkü öyle bir e, mantık var, öyle bir düşünce var toplumumuzda.
Hı hı. Aslında sadece anneye kalır diye böyle bir mantık yok. Orada son söz tabii ki yine hakimin oluyor. Tabii ki sosyolojik ve e, annenin babanın psikolojik yapılarına bakıyor. Çocuğun ne derecede, ne e, süreçte e, psikolojik ve sağlıklı olarak ya da eğitim sürecini karşılayacak o durumu değerlendirme altına alıyor. Ama kanunda şöyle bir kıstas da var. Şimdi sıfır dört yaş aralığında çocuk takdir edersiniz ki annenin bakım e, yükümlülüğü altında olacağı için öncelikli olarak e, velayet anneye veriliyor. sıfır dört yaş aralığı söz konusu olduğu zaman. dört altı yaş ya da dört yedi yaş grubunda ise aynı şekilde yine annenin bakım ve sorumluluğu devam ettiği için e, çocukla anne arasında o bağı koparmamak anlamında velayet yine anneye veriliyor. Ama böyle e, istisnai bir durum var yine. Nasıl? E, diyelim ki annenin psikolojik, sosyolojik e, durumu işte çocuğa bakacak güçte değil ve çocuğa, e, çocuğun menfaatini koruyabilecek durumda değilse velayet babaya verilebiliyor.
Hı hı.
sıfır dört yaş olsa da.
sıfır dört yaştan ziyade dört yedi yaş aralığında. Tabii ki sıfır dört yaş grubunda da aynı şekilde.
Yani akıllara çok soru geliyor burada tabii hocam. Sonuçta Allah korusun yani annenin hükümlü olduğu bir durum, tamam anneyle çocuk bağlı olması lazım ama anne hükümlü, yani orada zaten sosyolojik anlamda sıkıntılı, böyle şeylere dikkat ediyor mu sistem?
Hı hı. Orada annenin işte orada anne tabii ki tabii ki annenin kısıtlı olması söz konusu olduğu durumlarda e, hakim şunu tekrar göz ardı etmeden duramıyor. Nasıl? E, çocuğun menfaati en çok ne durumda kar getirecekse, çocuğu en güzel, en sağlıklı şekilde nasıl koruma altına alacaksak ona göre karar veriyor. Diyelim ki anne kısıtlı ya da annenin e, toplumsal olarak e, toplumun kaldıramayacağı ya da kabul edemeyeceği bir suçtan dolayı ya da bir ahlaki davranıştan, tutumdan dolayı anneyle ilgili kısıtlı bir durum söz konusuysa eğer, e, böyle bir durumda hakim e, şeye bakıyor, çocuğun menfaatine. Çocuğun menfaati diyelim ki anne e, kısıtlı bir durumda ama çocuğun menfaati için anne, çocuğun annesinin yanında durması lazım. Hakim anneye veriyor.
Hı.
Ama diyelim ki cezaevinde e, annenin haliyle o e, cezaevi şartları içerisinde çocuğu büyütmesi çok zor. Hem eğitim anlamında hem sağlık koşulları anlamında. Öyle bir durumda yine tekrar babayla birlikte ve e, alt zeminine bakıyor ve babanın değerlendirmesi yapılıyor. Diyelim ki babayla birlikte değerlendirme de yine olumsuz olduğu takdirde bu sefer vesayet yani vasi tayini yapılıyor.
Hı hı.
Peki benim merak ettiğim bir şey var. Burada e, sonuçta yani bizim skalamız e, orada çocuğun e, yani hem sosyolojik açıdan hem de psikiyatrik açıdan yani sağlığının devamını ve gelişiminin düzgün şekilde ilerlemesini sağlamak.
Hı hı. Hı hı.
E, hakimler bu konuda bir bilirkişi te, e, fikri alabiliyorlar mı? Bir psikologdan danışalım, soralım. Böyle bir süreç var mı?
Ya da çocuğa
Şimdi,
E, çok merak
danışılıyor mu
şimdi
ettiğim bir şey bu
burada?
şöyle, çocuklara danışılmasıyla ilgili e, uluslararası sözleşmeler kapsamında öyle bir kavram var.
benim.
Mahkemeler on iki yaş üzerinde çocuğun eğitimi anlamında gerekli kıstası anne ve babayı dinledikten sonra, araştırmayı yaptıktan sonra on iki yaş üzerinde çocuğu dinlemesi gerekiyor. Çocuğun hangi durumlarda annenin ya da babanın yanında kalıp kalmak istemediğini çocuğa yönelik olarak sorması gerekiyor. Yargıtay bunun tam aksine sekiz yaşı kıstas tutuyor. sekiz yaşını doldurmuş ve sekiz yaşın üzeri çocuklarda e, mahkemenin e, çocuğa kıstasını sorması lazım. Annenin yanında mı kalmak istiyor, babanın yanında mı kalmak istiyor diye. Bununla ilgili Yargıtay'ın kesin hükmü var.
Peki bir şey daha merak ediliyor. Evlilik birliği devam ederken dünyaya gelen çocuklardan bahsettik ama evlilik dışı dünyaya gelmiş çocukların velayeti kime ait oluyor?
Hı hı. Anneye.
Anneye ait.
Eğer ki anne kısıtlı değilse, e, herhangi bir e, maddi ve sosyal anlamda bir sıkıntısı, zorluğu yoksa e, veya anne ölmemişse eğer doğduktan sonra, çocuğu doğduktan sonra ölümle ilgili bir sıkıntı yaşamadıysa e, velayet anneye veriliyor. Ama diğer şartlar oluşmadığı takdirde tabii ki buradaki en e, temel sorun e, çocuğun menfaatine zarar görmemesi söz konusu olduğundan dolayı aksi bir durum oluşursa eğer babaya velayet verilebiliyor.
Velayet değişikliği davası e, hangi süreçlerde bir daha açılabiliyor? Yani E, sonuçta tamam buna bir karar verildi.
Evet.
Bütün o süreç tamamlandı diyelim. E, bir sene, üç sene sonra tekrardan e, ebeveynlerden biri dava açma hakkı var mı?
Hı hı. Tabii ki var. Nasıl var? Öncelikli olarak evlilik birliğinin bitmiş olması gerekiyor. Velayet değişikliği davasının açılabilmesi için. E, ikinci husus olarak evlilik birliği bitti. Diyelim ki taraflardan bir tanesi çocuğun velayetini almak istiyor. Hangi şartlarda almak istiyor? E, velayeti bulunduran taraf eğer ki başka birisiyle evlilik birliği süreci içerisine girdiyse ya da şehir değişikliği yaşadıysa ya da velayeti kendisinde bulunduran taraf ölmüşse eğer, tabii ki diğer taraf velayetin kendisine geçmesiyle ilgili velayet davası açabilir. Velayetin değişikliği davası açabilir. Ama bunda şöyle bir kıstas var. Diyelim ki e, velayeti alan taraf e, bu kıstasları taşıyor. Örnek veriyorum, başka birisiyle evlilik birliği sürecine girdi ya da şehir değişikliği oldu. E, İlla ki ve evet, her şey gayet yolunda.
Ama sağlıklı bir süreç devam ediyor.
Çocuğuyla ilgili tüm bakım ve sorumluluğu görevini yerine getiriyor. Herhangi bir çocuğun menfaatine zarar getirecek, zedeleyecek hiçbir sıkıntı yok. O zaman velayeti kendisine almak isteyen tarafın illaki hakim tarafından davası kabul edilecek diye bir husus yok.
Hı hı.
Buradaki şartların temelinde yine bakılıyor tabii ki, değerlendirmeye alınıyor. Ama hakim burada şunu kıstası alıyor. Diyelim ki anneyi ve babayı dinliyor. Diyelim ki örnek veriyorum, çocuk işte altı yaşında ve velayet annede. Baba buna karşılık olarak e, velayeti kendisinde bulunduran anne başka birisiyle evlenmeye karar verdi. Ve baba da buna karşı olarak dava açmaya karar verdi. Velayet değişikliği davası. Hakim işte e, siz dilekçeyi önüne koydunuz, tamam o zaman biz e, velayet değişikliğini kabul ediyoruz diyerek bir şart göz önünde bulundurmuyor. Bunda göz önünde bulunduğu şey ne? Annenin bu şartları taşıyabilip taşıyamadığı. Eğer ki anne tekrar yeniden ikinci bir evlilik yaşasa dahi çocuğun hem maddi hem manevi hususlarını yerine getiriyor, bakım ve sorumluluğunu yerine getiriyorsa tabii ki velayet değişikliği davası hakim tarafından reddedilebilir.
Boşanma sürecinde ortak karar verilip de boşanabiliyor tabii ebeveynler ama bir de kusurlu olan bir taraf oluyor.
Tabii ki. Hı hı.
E, kusurluya velayet verildiği olur mu böyle bir
Evet. Onda şöyle kesin bir hüküm taşımıyor hakim. Ee, onda böyle bir husus göz ardı edilebiliyor. Diyelim ki anne e, zina suçundan dolayı yargılanıyor ya da zina suçundan dolayı toplumsal e, bir yargı içerisinde karşı karşıya kalıyor. Böyle bir durumda anne kısıtlı olduğu için çocuk e, işte anneye verilemez diye bir husus yok.
Hı.
Burada yine hakim çocuğun menfaatini göz ardı etmeden değerlendirmesini yapıyor. Anne ya da baba kısıtlı bir durumla karşı karşıya kalsa dahi velayet yine e, sağlıklı olan çocuğun menfaati için hangisi gerekliyse o tarafa verilebiliyor.
Yani aslında bu süreçte en çok yıpranan çocuklar oluyor yine de.
Maalesef keşke imkan olsa da e, her şey yolunda gitse, her şey sağlıklı gitse.
Evet, keşke.
E, burada e, ben her zaman söylüyorum, beden sağlığı çok önemli.
Evet.
Ama e, boşanma sürecinde en önemli korumamız gereken anne ve babanın kendi bireysel sağlığından da ziyade, ruh sağlığından da ziyade müşterek çocukları varsa çocuklarının psikolojik Hakikaten hiçbir şekilde zarar görmemesini sağlamak.
Yıpranmamaları için.
Ama maalesef ki toplum şartları bunu her zaman çok olağan akışında karşımıza çıkartmıyor.
Maalesef öyle olabiliyor. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim misafirperverliğiniz için.
Çok sağ olun, çok teşekkürler konuğumuz olduğunuz için.
Çok sağ olun.